bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Cumhuriyet'in ilk yapılarından birisi olan Aksaray Eski Cezaevi doksan sekiz yıllık mazisiyle ayakta durmaya devam ediyor.
Cumhuriyet'in ilk yıllarının izlerini taşıyan Aksaray Kapalı Cezaevi, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında tutuklu evi olarak inşa edildi. Yapıldığı dönemin mimari anlayışını yansıtan cezaevi, doksan dört yıl boyunca kader mahkumlarının hikayelerine ev sahipliği yaptı.
Şu an bulunduğumuz nokta buranın faaliyette olduğu günlerde jandarma timlerinin nöbet kulesiydi. Bir nolu nöbet kulesinde jandarma ekipleri günde her iki saatte değişen nöbet sistemiyle burada kader mahkumlarını koruyordu.
Cezaevi, yıllar boyunca pek çok mahkumun ceza süreçlerini yaşadığı, ailelerinin umut ve özlemle ziyaret ettiği bir yer oldu. Mahkumlar için olduğu kadar yakınları için de duygusal izler bırakan bu yapı, tarih boyunca toplumsal hafızanın bir parçası haline geldi.
Şimdilerde tamamen boşaltılan Aksaray cezaevinde vatandaşlar mahkumlarını görmek için önce buralardan bilgilendiriliyordu. İşte bu kapı cezaevinde birçoğu mahkuma ve ziyaretçisine açılan kapıydı. Vatandaşlar mahkumlarını ziyaret etmek için ilk başta buradaki güvenlik kontrollerinden geçiyordu.
İçeride geçmişe ait izleri saklamaya devam eden cezaevi, bir dönemin sosyal ve adli yaşantısına ışık tutuyor.
Görmüş olduğunuz bu yol birçoğu mahkumun ailesinden ayrı düştüğü ve birçoğu mahkumun ailesine kavuştuğu yoldu. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından iki bin yirmi yılına kadar elbet bir gün diyerek bu cezaevinden içeriye giren kader mahkumları ve aileleri o sözü iki bin yirmi yılının on altı Ocağı'nda son kez söyledi ve bu kapı on altı Ocak'ta son kez kapandı.